Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimov karşımızda. Özbekistan'da nasıl karşılandı tüm bu gelişmeler, yapılan açıklamalar, değerlendirmeler ne yönde? Alalım detayları senden.
Evet, Özbekistan'da da Ukrayna-Rusya meselesi e, gündemde ve birçok haber siteleri hem Rusya hem Ukrayna medyasından yararlanarak haberler yapıyorlar. Ama e, Özbekistan'da şu anda bir resmi açıklama yok bu konuya ilişkin ama Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama olmadığını veya bir yorum gelmediğini söyleyebiliriz. Fakat e, Özbekistan'ın Kiev Büyükelçiliği Ukrayna'da bulunan Özbekistan vatandaşlarına bir müracaat yayınladı ve yakın günlerde Özbekistan, Ukrayna'da bulunan Özbekistan vatandaşlarının tahliyesi için hazırlıklar yapıldığını ve e, Özbekistan'a dönmek isteyen vatandaşların listesi oluşturulduğunu e, duyurdu ve bu konuda e, Ukrayna'da bulunan Özbekistan vatandaşlarının e, yurtlarına geri dönmeleri için e, başvuruda bulunmaları gerektiğini de açıkladı ve dediğimiz gibi Ukrayna'da hava uçuşlarının kapanmış olması nedeniyle artık e, tahliye işlemleri üçüncü bir ülkeden yapılacağını da duyurdu. Ve şunu da söylemek gerekiyor. Bugün Özbekistan Hava Yolları'nın e, Kiev uçuşları iptal edildi ve yirmi yedi Şubat iki Mart'ta da bir e, Kiev uçuşu vardı ve bunlar da iptal edildi ve belirli bir süreliğine iptal edileceğini de duyurmuş oldu. Yine yeni kararlarla artık bundan sonraki gidişata göre yeni karar alınacağını da duyurdu. Öte yandan Rusya'ya uçuş yapan Namangan, Krasnodar, e, Namangan uçuşu da artık e, bugün geri dönmeye mecbur kaldı. Çünkü e, Rusya'da da uçuşların kabul etmediğini söyleyebiliriz ve bu bundan sonraki uçuşlar ne zaman başlatılacağına ilişkin şu anda bilgi yok ve yeni karar bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.